Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün brawl Stars oynayacağız takım duello. Bakıyorum yeni bir şey gelmemiş. Savaşçılarımız bunlardı duelloda. Şimdi tekrar oyun farklı bir şey çekeyim en azından. Çift savaşçılı oynamaya başlıyorum. Bakalım kim bana vuracak? Çift hesaplaşma başlıyor. Vay, bayağı zor karakterler gelecek. Bunlara baksana. Gelin bakalım buraya. Ben size şimdi söyleyeyim. Hemen onları öldürelim. Aha orada. Bir orada. Kim bana vuruyormuş? Aha bak bu geldi. Dikkat edin. Öl! Öl! Sen geldin. O geldi. Aa! Aa, dikkat et. Öleceğim. Öleceğim. Ay! Kaybettim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Tekrar farklı bir şey istersem.
Jess will fix it.
Bakın mesela elmas kapmaca farklı bir savaşçı seçeyim.
They say she's too wrapped up in herself.
Aa, yeni bir
Hashtag haters.
tane. Oynamaya başlıyorum. Gelin buraya bakalım. Aa, aynı. Bunu öldürür, bu da onu öldürür. Gelin bakalım buraya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şimdi sizi yakalayacağım.
Please let me breathe again.
Gel buraya. Hepinizi öldüreceğim. Sen mi bana? Sen bana. Korkma, ben onu öldürürüm. Sen onu öldür, sen bana seni öldürürüm. Aa, öldürdüler beni. Bütün elmaslarımı kaptılar.
They say she's too wrapped up in herself.
Gelin bakalım buraya. Kim bana vuruyormuş be?
Hashtag haters.
Benim dostuma mı vuruyorsun sen var?
Let me breathe again.
Sen. Kim geliyor buraya? Ay, yanlış seçtim ama olsun yine de. Yeniden alacağım. Gelin buraya. Sizi döveceğim. Ana, hareket ediyor, kaç. Gel bakalım buraya. Seni yavaşlatma zamanı. Kaç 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 kaç.
Hashtag winning. Try some zombie.
Git. Kaçın. Çekilin oradan. Gelme buraya sakın. Seni sakın öldürürüm. Kaç kaç kaç. Gelin bakalım. Bir roket bile atamazsınız bize. Ben sana gününü gösteririm. Sen bana mı vuruyorsun? Aa! Canım çok azaldı. Ben veririm size. Gelin bakalım buraya. Kaç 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 kaç.
Sen ona mı vuracaksın ha? Hadi vur bakalım seni küçük yaramaz. Sen bize mi vuracaksın? Hadi vur bakalım. Kaç kaç kaç. Canım çok az. Yaşasın. Yıldız oyuncu kim olacak? Bakalım. Yıldız oyuncu benim arkadaşlar.
Hashtag winning.
Çıkalım bakalım. Şimdi farklı bir Süper Ender'e. Oo, güzel. Yes, güzel. 20 tane bundan. Şimdi ne oynayalım? Savaş topu. Bunlar iyi oynanan kişi.
Time for trouble.
Yok, bence farklı bir şey seçelim. Güçlü olan.
Who wants some TNT?
Bunları da severim ama. He, piu piu. Koltuktan mı güçlü ya? El Primo!
El
Aa. El Primo yumruklarla güçlüdür. Vay, bu sefer çok yakın. Bak bu bunlar. Bu bunlar. Bu da bunlar. Gelin bakalım. El Primo! Kaç kaç kaç. Tamam. Yes, aferin sana.
Primo is here.
Bitti. Yes! Kazandım.
Showtime.
Gelin bakalım buraya. Kullanamadım. Ben görürüm sizi. Hayır ya. Tam El Primo'yu kullanırken.
Showtime.
El Primo! Yok, bitti. Kim oraya geliyormuş? Ben öyle zannediyorum. El Primo! Boom! Seni gebertirim. Seni gebertirim bebe. Bana mı karışacaksın be? Kaç kaç. Geliyor. Bomba bombalarını atıyor bana. Kaçayım en iyisi ben. Kaç kaç kaç. Ben saklanarak gideyim. Onlar oyalana koyamaz.
Showtime.
Iskala. Ya. Nazo. Ben sana gününü gösteririm. Gel bakalım. El Primo. Gel bakalım.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. El Primo. Kaybettik ya. Maalesef kaybettik bu sefer ama. Yıldız oyuncu bu oldu. Ben oynamak istemiyorum. Biraz El Primo'yu güçlü
Ron and
En güçlüsü bu. Hep bunda kazanırım. Bakalım nasıl kazanacağız arkadaşlar. Baksanıza yenildiğimiz turlara. Ne kadar yoruldum bir bilseniz. Uy bayağı zor. Aa, bizim en güzel karakterimiz geldi. Aynı var. Ben bu ancak beğeniyorum.
Watch out! Here I come!
Rayka gelin bakalım buraya. Gel buraya. Sen bana mı vuruyorsun ha? Güçlü şey. Yes!
Time for trouble.
Gidin bakalım buraya. Oo size. Dikkat. Geliyor geliyor geliyor. Hemen kapatmak için bir şeyler yapmalıyım. Hadi hadi. Iskala. Iskala. Ay bayağı zor ama. Buraya gelin bakalım.
Too pretty for pain.
Size göstereceğim gününüzü. Neredesiniz be? Gelin bakalım buraya. Ha. Hadi at. At golü. At. Atamadı. Ben sana gününü gösteririm. Sen benim dostlarıma mı vurdun? Ay. Ay öldük ya.
Riding the wave of victory, Brohemians!
Sen neye seviniyorsun? Ben sana gününü göstereceğim şimdi ama. Gelin bakalım buraya ne? Sen mermimi yenileyim. Gel bakalım. Atacak atacak atacak. İzin vermeyeceğim. Buna izin veremem ben. Yes. Hadi at. At. At gol. La gol gitti.
Too pretty for pain.
Alın bakalım size. Ben size gününüzü piu piu piu. Oo güzel öldürüş hepsini. Hadi koşun atın koşun atın. Yenmeden bizi. Attılar golü sanırım.
Time for trouble.
Yes. Yıldız oyuncu bu oldu. Güzel.
Selfie time.
Güzel oyun. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Umarım izlediğini beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Mehmet Eren TV'si. Hoşça kalın.